Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yine şu kedi <laughs> kediyle ve Ayşe ile beraber video çekeceğiz. Evet. Ne yapacağız bilmiyorum ama ilk defa üç kişi girdi herhalde. Bakın biri burada. Bu benim. Biri de orada. İlk defa üç kişi girdik. Gerçekten. <laughs> Like diyor. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar kedi etrafımda <laughs> dolanıp duruyor arkadaşlar. Başım döndü. <laughs> O zaman tekrardan ben de like diyorum arkadaşlar. Like, abone olun diyorlar. Like yapıyorum. Ben de. Şimdi bu arkadaşımızın evini tam olarak gezememiştik. Şimdi bu arkadaşımızın evini gezeceğiz. Bu arada arkadaşlar benim Roblox kullanıcı adımı da tekrardan gösteriyorum. Arkadaşlar benim Roblox kullanıcı adım YouTuber Oyun Renkleri. Beni buradan followlarsanız beraber sizlerle beraber oyunlar oynayabiliriz. V I P server'ım da açık, yani herkes girebilir arkadaşlar. Ay beni kucağıma alıyor. Neden alıyorsun? <laughs> Başka bir Ayşe aldı kucağıma. Şimdi girdik mi? Giremedik mi? Aa, bug oldu arkadaşlar. Oyunda gördünüz mü? Beni ta Exit'ın oradan başlattı. Buraya girecektim aslında oysa ki ben. Herhalde tam girerken büyüdüğüm için mi? Arkadaşlar burada çok güzel bir oturma yeri yapmış arkadaşımız. Kedi arkadaşımız. Buraya oturabiliyoruz. Ben onu oturtturalım. Ben de şöyle oturayım arkadaşlar. Buraya oturup güzelce televizyon izleyip arkadaşlarınızla sohbet edebiliyorsunuz. Like diyor. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Burada arkadaşlar şöyle yapalım. Kapıyı açıp girelim değil mi? Açılmadı kapı. Açıl kapı açıl. Açıl kapı açıl. Arkadaşlar bir üstümüze bindi. <laughs> Kedi üstümüze bindi. Şöyle arkadaşlar burada da çok güzel bir banyo yapmış kendisi. Şöyle gidelim. Kucağına al abla demiş ya Ayşe, tamam aldım kucağıma Ayşe. Burada arkadaşlar pizza koyabiliyorsunuz. Buradan su alabiliyoruz mutfaktan. Ve burada da pizza yeri var. Gel demiş. Kim demiş? Ha, Ayşe demiş. Buradan arkadaşlar şöyle bir tane kocaman bol soslu bir tane pizza yapıyorum ve pişireceğim. Maalesef kucağımdan indirmek zorundayım. Çünkü çekemiyorum videoyu böyle. Bu ola dursun arkadaşlar, sonra alırız. Burada da arkadaşlar çekim yapabileceğimiz green screen koymuş arkadaşımız buraya. E, oturamadım. Neden?
Neden oyunda bug olup duruyor? Evet arkadaşlar geldi bakın. Burada da green screen koymuş. Yani arkadaşlar burada video çekebiliriz. Şimdi yukarı kata çıkıyorum. Kedi arkadaşımız bizi burada bekliyor. Ya çok tatlı arkadaşlar. Tipine bakar mısınız? Hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk. Aa bakın bir hareket yaptı. Oyun renkleri falan. Ayşe de bize pizza verdi. Bunu da kapatalım. Buraya çok güzel siyah bir yatak koymuş. Herhalde arkadaşımız siyahı çok seviyor. Ya ben uyuyorum burada. Geldi üstümde zıplıyor. <laughs> Buraya lamba koymuş. Tamam, gizli yerine de gideceğiz. Buradan arkadaşlar gizli yerine çıkış var. Gizli yer yapmış arkadaşımız. Oturdum. Yukarıda şimdi şuradan E çıktı. Buraya da oturuyorum. Ve şu anda map'in dışındayız. Evin dışındayız arkadaşlar. Gizli yer. Gösteri alanı. Arkadaşlar burası gösteri alanı yapmış. Şu tarafı arkadaşlar. Burası gerçekten çok güzel olmuş. Size özel diyor. Ya çok teşekkürler. Bu arada arkadaşlar Ayşe bana trade attı. Ne vereceksin? A, pizza. Arkadaşlar oradan pizza almış, pizza koyuyor. Ben onu şuradan Toys'tan bir tane ne vereyim? Ice cream. Rattle vereyim. Evet. Teşekkürler pizzalar için Ayşe. Hemen kabul edelim arkadaşlar. Daha evi göstereceğim. Hadi kabul ettim ben. Sen de et. Evet tamam güzel. Arkadaşlar buraya da şarkı söyleme yeri yapmış. Oley, teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyor arkadaşımız. Burada da arkadaşımız piyano çalıyor. Burada şarkı söyleyebiliyoruz. Ve burada da arkadaşlar simsiyah siyah siyah bir oturma alanı var. Burası da kafe gibi düşünülmüş herhalde. Burası da balkon herhalde. Şöyle yapalım bir arkadaşlar. Evin dışını size gösterelim şöyle. Şurası arkadaşlar eve giriş yeri. Böyle evi de gösteriyorum arkadaşlar sizlere. Bence ev çok güzel olmuş. Şimdi o zaman ben buraya oturup geri mi aşağı ineceğim? Hani inemiyorum. Uykum var, yoruldum demiş. Tamam, kucağıma alayım o zaman seni. Nereden çıkılıyor? Kedi arkadaşımız da gezip duruyor burada. Zzzz yapmış, uyku şeyi yapıyor arkadaşlar. Nereden çıkılacak? Exit home yapalım kedi. Sen gel bakalım kucağıma benim. Exit home yapalım. Ve bu evden de çıkalım. Bir tane sana özel şarkı diyor. Ya çok teşekkürler. Bir dakika. Oyunun sesini açacağım şuradan. Oyunun sesi kapalı. İnanmıyorum.
Arkadaşlar inanmıyorum, bize özel şarkı yapmış. Oyun renkleri falan. Evet, bize şey attı. Biz de sana atalım. Sana sana çaldım diyor. Teşekkürler. Ya çok teşekkürler. Bana özel yapmış. Teşekkür ediyorum. Hadi bir tane dans edin. O zaman hadi gelin bakalım hediye paketinin olduğu yere hemen şöyle bir ışınlanıyorum. Like demişti bu arada arkadaşlar en son. Kedi arkadaşımız. Şuraya gelelim arkadaşlar. Bir tane hediye paketi alalım ve bir tane de bu videoya özel açalım. Başka param kalmadı. Gör, görüyor musunuz bilmiyorum ama dokuz liram kaldı arkadaşlar. Ne yazmış? Kim ne yazmış? Hadi diyor. Tamam, açıyoruz. Bir tane bana bu çıktı. Bu ne ya? Aa, arkadaşımıza şey çıktı. Mouse. Ben de onun şeyi vardı. Oo demiş. Ya bana veriyor. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Arkadaşlar zaten iki tane petim var. Ee, arkadaşlar hep e, pet tasmalarını da çok seviyorum. İki tane oldu, alkışlıyor bize. Aferin. Onlara söyleyeyim, onlar da büyüsün. Büyüyün dedim. Ben bunu anlamadım arkadaşlar. Bana pet ver, duymasın o. Ben ona vereceğim de demiş. Bana mı söylüyorlar arkadaşlar? Kim söylüyor? Bana mı diyor? Arkadaşlar şunların ikisine bakın. Ben mi? Hadi ver diyor. Ne yapıyorsunuz siz orada? Gerek yok. Ayşe. Ayşe. Şşş, duymasın diye arkadaş. <laughs> Ben bilerek buradayım diye yaklaşmış. Şşş, duymasın diyor. Sonra da tamam gel diyor. Nereye gidiyorsunuz? Nereye? <laughs> Nereye gidiyorlar? Şşş, arkadaşlar gelin şuradan dinleyelim. Ağacın arkasına saklanalım, görmesinler bizi.
Ne yapıyorlar? <laughs> Miyav yapıyor. Beni gördünüz mü? Görmeyin. <laughs> Ne diyecektiniz? Duymak için gelmiştim. <laughs> Kedi gidiyor. Nereye gidiyorsun minik kedi? Eğer arkadaşlar kedi ve Ayşe ile tekrar bir video gelsin istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı. Sessiz konuşuyorum çünkü oradalar. Arka taraftan dolansam baksam görmez değil mi? Şşş, duymasın diyorlar. Ne yapıyorsunuz orada? Arkadaşlar çok komikler. Bu videonun sonuna geldim. Hoşça